Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün aracımın bagajına L E D aydınlatma uygulaması yapacağım. Bayağı bir iş var, gördüğünüz gibi teyp hala yerine oturmadı. Torpido dışarıda. Bluetooth modül montajı çalışmam var. Onu hala bitirmedim. A U X'umuzu yaptık geçen hafta. Şimdi de şurada bir bagajımın bir tane şurada aydınlatması var. Başka yok. Bagaj da bayağı büyük. G T S bagajı zaten biliyorsunuz. Aracı takip edenler biliyor. Şuradan elektriğimi alacağım. Şöyle bir beş metre kablo aldım. Şöyle iki tane parmak led aldım. Arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunları şuraya düşünüyorum. Şöyle yerini en azından tahminen göstereyim. Şöyle bir yere düşünüyorum. Şurada bir yere veya şuraya bir yere monte etmeyi düşünüyorum. Aynı şekilde karşı tarafa da bir tane. Bunun montajını yaptıktan sonra sonucu paylaşacağım. Arkadaşlar az önce bagaj ledlerinin montajını tamamladım. Şöyle göstereyim size. Şurada şu normal kendi aydınlatması yeterli değildi. Birini şuraya taktım. Şöyle göstereyim. Bir de şurada. Tabi bunları daha sabitlemedim. Sabitleyince bir gece videosu da eklerim bunun peşine. Sonucu görmüş olursunuz. Şu zaten tek başına yetmiyordu. Biri şurada, biri şurada. Şöyle baktığımızda kesinlikle gözükmüyor. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Size şimdi sonucu göstereyim. Canavarın da sesini bir duyun. İşte böyle arkadaşlar. Kesinlikle görünmüyor ledler. Şuradan baktığınızda ancak aşağıdan baktığınızda görünüyor. Bu tarafınki de böyle. Çok hoş oldu bence. Şurada kendi aydınlatması yetmiyordu. Öyle bir uygulama oldu burada. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada sedan aracı yapacaklar için aydınlatma yukarıda kalıyor. Onlar da elektrik bağlantısını oradan alıp yapabilirler benim uyguladığım gibi. Kolay gelsin.